Merhaba arkadaşlar, bugün çok kısa bir video çekeceğim. Bunu hemen iki tur girip oradaki gördüğünüz kupa şeyinden alacağım. Jolt çıktı. İki ya, hayır, üç vurdum mu gider. Yokmuş. Ne biçim vuruyor adam ya? Ne biçim vuruyor sen? Al. Sen onu al. Jolt'u öldürmeyin. Arkanda ben varım. Jolt. Çalmayın, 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 çalmayın. Bu benim artık. Çalar mısınız bana? Alamazsınız şunları. Gelmeyin de, yaklaşmayın da, imkan falan denemiyorsunuz. Yasaklıyorum size imkan denemek. Karşımda var mı lan durabilecek? Varmış, onu da öldürdüm. Aa. Oğlum sen Jolt'u mu öldürüyorsun ya? Benim takım arkadaşımı öldürüyor. Al. Kimi öldürüyorsun sen? Takım arkadaşı da olmuş. Silah gücü yokmuş onun da. Yani şu maçta bir kez bile öldürdüm. Şimdi kimi öldürüyor? Buraya geçiyor. Takım arkadaş gelmez ki. Saldır sen, saldır. Sen öl bir daha doğ, tamam mı? Senin amacın bu zaten. Başka bir amacın yok ki. Çok güçlüyüm artık. Beni öldürebilecek varsa. Kaç. Kaçırdım da. Al sen, al al al. Oğlum ölmüşken ölün, niye habire saldırıyorsunuz? Benim takım arkadaşlar. Habire ölüyor ya. Manyak, benim takım arkadaşımın yüzünden yenildim. En azından 7 kupa aldım. Çok kısa olacak video. Hemen de bir karakter çıkarsa alacağım. Ondan sonra bitecek. Onu alana kadar.
Evet. Ne diyor ya? Heh. Çift hesaplaşma. Ay, yine Jolt çıktı ama V Jolt. Jolt. 10.000 canım var. Senin 3000 canın var. Bana yetişmek için var ya çok çalışman lazım aslında senin. Vuramazsın. Al sana. Yamuk yapmayın bana. Kaşınmayın. Asa! Takım arkadaş geliyor. Sen bekle. Bu iyi Jolt. Jolt. Hemen geliyorum. Hemen hemen hemen. Hadi biraz daha sen dayanırsın. Geldim. Gerçekten geldim ama canım senden. Valla ben <laughs> olmasam boş. Yaklaşmayın. Ya. Yaklaşmasın. Yine bak şunu bak şunu. Çok sinirliyim sana. Yaklaşma dedim. Yaklaşırsan senin ağzını yüzünü dağıtırım. Öldüremedim. Bizim takım arkadaş benden iyi oynuyormuş. Hadi bekleme. İyi sen fazla yaklaşma. Hadi. Tek hesaplaşma. Geliyorum. Kimle hesaplaşacak mıyız? Hesaplaşalım yani. Al benimkine kaldı. Öldük. Öldüm yani. Destansı. Şimdi daha verecek. Şimdi 3 deyince açıyorum. 1 2 3. Biraz bekleyeceğim. Yükseltme şansı. Bas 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 diyor. Bastım. Hani eller çıktı bir Allah Allah, hiçbir şey yaramıyor. Mesela bu kaç olmuş ya? Allah'ım yarabbim, saldırıya bak bir de sağlığa bak. Neyse hepinize görüşürüz. Bay bay.